Adviye Hanım, benim planörü bulabildiniz mi? Toplantı odasına baktınız mı? Bir daha bakın lütfen.
Günaydın.
Günaydın.
Yanlış bir zamanda gelmedim umarım. Gerçi ne zaman gelsem yüzünde aynı ifade oluyor ama.
Teoman, doğrudan konuya girsek.
Peki. Eski görevime iade edildiğimi öğrendim.
Bir itirazın mı var?
Hayır. Ama müteşekkir de değilim. Vicdan azabını dindirmeye çalıştığın ne kadar da belli oluyor Selim.
Vicdan azabı mı? Niye?
Annem. Amcamın bütün aileye ifşa ettiği o mektuptan sonra hastanelik oldu sayenizde. Bunu bilmediğini söyleme bana.
Hastane mi?